Arkadaşlar bugün arkadaşlar son videom olabilir neredeyse, çünkü Samsun'dan yengemler geliyor, dayımlar falan geliyor. Yani toplamını söyleyeyim hadi. 12 kişi geliyorlar, yani evde açacak diyeyim. Şimdi arkadaşlar çoluk çocuk var. Şimdi ben neredeyse video çekemeyeceğim. Ama son videomuzu burada diyelim. <laughs> Şaka yaptım, son video değil de. Belki video atamam falan diyeyim. Yani uzun süre video atamam. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ta şey yaptım. Neydi? Ha dur. Bu arada bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Dayım, amcanız herhangi gibi bayramınızı kutlayayım arkadaşlar. Siz de inşallah kutlarsınız. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ta kale gibi bir şey yaptım. İçine Luna Park yapacağım. Filan bir şeyler kuracağım. Fakir evine bir şey yapmadım. Vallahi zenginin evi etrafı doluyor yavaş yavaş. Oraya ben bir şehir kuracağım demiştim. Şehri de kuracağım. Yalan malan yok bizde. Şimdi arkadaşlar siz kaç lira topladınız yorumlarda belirtin ya da yazın. Arkadaşlar ben 2 günde bayramın ikinci gününde birinci midir ikinci midir bilmiyorum. Vallahi benim 215 liram var. Toplam 215. 215 değil lan. 205 evet. Toplam 205. Evet hadi gireceğiz. Arkadaşlar bu girsin, biz geliyoruz. Evet. Başladık arkadaşlar. Aynen bıraktığım gibi duruyor. Arkadaşlar yaptığım şey bu. Yani çok girip çok şey yapmıyorum. Ama arkadaşlar bilgisayar yaptım bakın. Bunun yorumlarda yazarsanız abi bilgisayarı nasıl yaptın abi şey onu nasıl yaptın derseniz bir şeyle gösteririm. Like abone yapın. Like abone atın. Size de göstereyim. Benim bilgisayarım böyle arkadaşlar. Böyle. Açık bırakayım. Bilgisayar kapalı dursun. Arkadaşlar tam ineceğim şeklim böyle. İndiğimde böyle. Biraz daha düzelttim bak. Şuralara bloklar ekledim. Başka şurada bir tane şey vardı ya. Bir tane daha iksir tezgahını kırdım. Şeyler koydum. Tırmanabilecek iskeleler koydum. Bu kadar yani. Değişiklik. Yani.
Tamam. Ayarladık. Dur lan. Yalarla bebeğim, yalarla. Anlam amına kar yapma. Oğlum mızrak nerede lan? Kayboldu. Vallahi kayboldu. Nerede? Yok. Neyse boşver. Devam arkadaşlar. Şöyle en uzağa bir göndereyim. Aa bak gördüm. Bak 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 nereye düşmüş. Oha. Şuş. Alayım. Allah. Neyse ben kaçar. Bu dönsün gitsin. Şimdi arkadaşlar ben bir tane kale yapmayı şey yapacağım. Ben bir tane kale yapacağım. Tam şöyle şuraya olur ya. Şuraya yapalım. Şimdi arkadaşlar bunda bu gerekecek. Dur şunu bir atayım. Bu gerekecek. Başka ben şey yapıyordum ya. O odun nerede? Ben şunu şuraya alayım. Bir yer kaplamasın. Şunu ver. Şöyle şey var. Traktör. Şunu ver. Başka nerede o? Adı neydi ya? O vardı, o vardı, o vardı. Şu vardı bir de. Öyle birazcık büyük kale olacak. Sadece birazcık. Şunu ver. Şunu ver. Yok lan cama gerek yok ya. Bir de özel olması için zümrüt verdim. Böyle. İşte olsam ki. Şuraya. Tamam. Arkadaşlar ben bir şöyle bir seti çekeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar birinci duvara ördüm. Bu arada siz bir saniye gibi izliyorsunuz. Ben 3 saat uğraştım neredeyse. Neyse devam. Şimdi kaç blok olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 8 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay anam. Arkadaşlar şuraya doğru geliyor ama. Yok bir şey olmaz ondan da ya. Değil mi? Şurayı da bir çekeyim. Bir şey olmaz ondan da video kesmeyeyim bu arada.
Tamam. Arkadaşlar, birinci duvar gitti. Ben yine burada bir kere daha kesiyorum. İçi bayağı büyük olacak. Acaba nelere dolduruyorum? Şimdi burada keselim. Bekle. Arkadaşlar, bir şey demedim. Arkadaşlar, like, abone atmayı unutmayın. Videoları da lütfen yorum yapın. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, bu duvarı doldurduk. Bu arada 2 saat sürdü ya bunu. Of, bıktım ya. Keşke yapmasam. <laughs> Bilmiyorum ya. Yapasım da gelmiyor. 2 saat parmaklarım şak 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 şak. Arkadaşlar, ben bunu bir dahaki bölümde yapayım. Devamını. Bence içine her şeyini. Bence burayı yapayım. Burada da toki yapacağız arkadaşlar. Yani bir tarafı onu, bir tarafı onu. Ortaya yol dikeceğim. Ortasına şelale gibi fışkırtacak falan bir şeyler yapacağım.
Kedilerin maması ve
Arkadaşlar, sesi duymuşsunuzdur. Annem odaya girdi, ben altıma ettim. O neydi ya? Tövbe. Girdim bir an, ne yapıyorsun? Arkamda. Dönüktüm bir de. Arkamda belirdi bir an. Oğlum var ya, şunu bir şunu al. Ha. Şunu alacağım. Şunu ver. Kürek ver. Küreğimizde bir netherite olsun yani. Kürek, başka su ver. Merdiven. Bu sefer kör değilim. Merdiven. Oğlum kör mü? Ha tamam. Gördüm en sonunda. Şunu kullanayım. Tamam, devam. Dur lan, çok büyük olmaz. Evet. Kafama sok. Yandım duvar. Dolarla dolarla. Saplama. Dolar dolar dolar. Dolar babalar saplama. Tamam. Devam. Şöyle. Kaç blokluk am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Ananı ya, saymayı unuttum. Gözümü sikeceğim ağzımı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 22 diyelim. Çünkü ben ilk başı saydım. İlk başıya blok koyacak. Ananı sikeyim. Az 2 dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir an 3 kedi de arkadaşlar, bende 3 kedi var. Bak yanımda şu an mırıldanıyor. Arkadaşlar bir an yatağın üstüne zıpladı. O yüzden korktum, bir an anında bir küfür ettim var ya. Dur lan dur. Şimdi şunları bir sayayım, eşit mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar buranın 11'i buranın 11'idir. Orada 11 kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ananı bir tane daha koy oraya kanka. Tamam. Tamam. Lan ne istiyorsun sen? Arkadaşlar telefonu bıraktım. Ne istiyorsun sen benden? Mır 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 mır. Allah Allah. Bırak peşimi bırak. Bu sevdiren şu an yanımda duran kedi. Oğlum bırak biraz video çekeyim lan. Tövbe dibime girdi. Ağzıma soktu. İyi, tüh. Bunun da ağzına sokmaz. Tamam. Devam. 11'e 11'di. Böyle. Şunu getir. Burada girişini nasıl yapacağım? Hiç bilmiyorum. Bu arada toplam 4 kat olsun ya. Bence 4 kat olsun. Şimdi bunun yarısı aynı şekilde yapacağım. Dolarla bebek dolarla. Ananla saplanır. Baktım bebeğim beni koşuyor. Koşuyor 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 koşuyor. Ay. <laughs> Yatışa bak. Yatışa bak. Şöyle şöyle. Tamam. Oğlum direkt kafasını bacağıma yasladı. Şu an var ya, bir kamerayla gösterebilsem.
Çok tatlı duruyor. Bakayım. Çok tatlı duruyorsun. Neyse dedim. Hep neyse dedim. Neyse neyse eyse beyse. Yeyse bükülse ne olursa. Ne olursa. Hadi be. Kesin yine yarım saat video olacak. Olsun. Seyir ananı. Seyirciler için değer diyecektim. Kedi kameraya girdi. Dur oğlum, telefon elleme. Minnoş, minnoş. Minnoş. Vermeyeceğim sana, hadi. Şanslısın. Arkadaşlar 3 tane kedi var evde. Çok bakamıyoruz. Dördüncüsü de annesi. Yani 6 tane yavrusu vardı da 3 öldü. Rahmet eylesin ona. Oğlum cam lazım, cam almadım ya. Şu cam koyayım. Şunu oğlum bak diğeri de miyavlıyor. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Seyirciler yani şu kedi için Allah aşkına şu kanala bir abone olun be. Hadi yarısını izlediniz bari beğenin. Abone olmuyorsunuz bari beğenin. Şu kedi hatırına. Bir dahaki videoda kamerayı açıp göstereceğim kediyi. Zaten önceki videomda görmüşsünüz kedilerimi tanıtıyorum videosunda. En önceki videoda. 9 mu 10 mu videomuz var. Neyse. Hadi hadi ya, hızlı hızlı bitireyim. Arkadaşlar ben şu camları koyayım geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar ben camları koydum da yanlışlıkla devamını getirdim şurada. Kamerayı açmadan. Bu arada camları koydum. Şöyle. Bir de bak şöyle kapıları yaptım da şöyle olacak. Şöyle. Nasıl duruyor? <coughs> Allahu Ekber. Bismillah. <coughs> Kediye gelmesin diye yapıyorum şu an. Kedi direkt kaçacağı için. <coughs> Ya tüyeceğim ha. Şimdi direkt geldiğin anda şöyle yine. Despera public public Çıkarır Despera public public. Ananı.
Ama güzel oluyor. Merdiven de iyi. Şu kaleci Despera Publish Mobil Enes Feca. Enes Feca. Enes Feca. Feca. Arkadaşlar, ben bunu çatısını kaplayıp geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar, birinci tokimiz böyle. Daha bu birinci yani, bunun dört katı çevireceğim daha. Aynısını karşıya yapacağım. Dört katı çevireceğim. Girişi böyle. Dur lan, eğilmedim kalk. Girişi böyle arkadaşlar. Şöyle gidiyorsun. Sağ ve sol kapı var. Buralara kapıları koyacağım. Ama videoyu bir iki dakika sonra kapatacağım. Şöyle yukarı merdiven çıkışı. Böyle. Şöyle gidiyorsun. Arkadaşlar, burada diğer odaya geçiş olacak. Arkadaş olanlar iki, yani arkadaş olanlar en burada yatacak. Kral dairesi 5. katta. 5 katta yapacağım. Kral dairesi 5. katta olacak. Burası niye açık? Bilmiyorum. He dur. Burası şey lan, dış duvar. Unuttum lan. Dış duvar. Hepsini karşı yapacağım arkadaşlar. Videoyu ben burada bitiriyorum. Daha bu kaleyi yapacağım. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Şunu yapacağım. Villalar yapacağım. Buna bir tane küçük kale yapacağım. Senin ben yaprağını. Neyse arkadaşlar, ben bir de bu videoyu izleyeceğim. Bu arada ben şuralara zümrüt koydum. Zenginlik olsun. Şey gibi neydi? Sanki elma şeyden ne yazıyor burada? Fakirler giremez yazıyor. Bir de çıplak ayakta girmek yasaktır. Girişteki netherite botlarını giyin. Netherite botlarını yazıyor burada. Burada da botlarını giyin yazıyor. Çıplak ayakta girmek yasaktır. Girişteki netherite botları giyin. Arkadaşlar, netherite ve elmas yazamadım. Bir de elmas yazacaktım mesela. Şöyle arkadaşlar. Hepsinde de aynı öyle. Zaten bir tanesini doldurduğun anda onu kırıyorsun. Ne şeyde game mode olduğun için çoğalıyor. Neyse arkadaşlar, bence evimiz çok iyi, çok güzel. Bilgisayarımızın karşısında şöyle bir bitiriş yapalım. Şaka yaptım lan, o kadar da değil. Kralım size tapıyorum. Allah'ım yani. Hadi görüşürüz. Burada bir kapanış. Kapanış çekiliş makinesi gibi. Oh, tamam. Arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sefer 19 dakikalık ya da 20 dakikalık bir şey oldu. Arkadaşlar, uzun zaman video atamayacağım. O yüzden yani niye video atmıyorsun diye yorumlara yazmayı yani boşa yapıyorsunuz. Neyse şimdi eyvallah, kendinize iyi bakın. Like, yorumu patlatın. Abone de olun. Hadi eyvallah.